Değerli velilerimiz, sevgili çocuklar, Bilgi Kalem Ailesi Koleji olarak 2023-2024 eğitim ve öğretim yılının yarı dönemini tamamlamış bulunmaktayız. Hepimiz bildiğiniz gibi yorulduk, eğlendik. Yarı dönem tatilinde de tatilimizi kıymetli bir şekilde yapalım. Tatiller hep bize rehaveti getirir aklımıza ama rehavete düşmeden hem eğlenebileceğimiz, hem öğrenebileceğimiz, hem çekirdek ailemizle ve kök ailemizle kaliteli vakit geçirebileceğimiz bir zaman dilimi olarak görürüz biz rehber öğretmenler bunu. O yüzden de biraz bu konu hakkında konuşmak istiyoruz. Çekirdek ailemizde ve kök ailemizde okula geldiğimiz zaman diliminde çok fazla vakit geçiremiyoruz. O yüzden tatilde ilk önceliğimiz bunlarla birlikte kaliteli vakitler geçirmek olsun. Çünkü geçirdiğimiz vakitlerde biz bağlarımızı güçlendiririz. Bu güçlendirdiğimiz bağlar da yetişkin yaşlarında kaynaklarımız olarak önümüze gelir. Çekirdek ailemizle kaliteli vakit geçirmek için bizi eğitecek ve öğretecek, eğlenceli vakitler geçirecek kutu oyunlarından oynayabilirsiniz. Ya da eski oyunlarımızdan olan Nesi Var oyunu, evde bir bulmaca kendimiz aklımızdan tutup çocuğumuza onun biraz ipuçlarını verip onun bulmasını sağlamak, onları hem zihinsel açıdan güçlendireceği gibi hem de anne baba ve çocuk arasındaki güçlü bağı kuvvetlendirir. Kök ailemizden de kimler hayattaysa anneanneler, babaanneler, dedeler, halalar, teyzeler bizler için çok kıymetlidir bildiğiniz gibi. Çocuklarımız onlardan ne kadar çok kök ailemiz hakkında bilgi alırlarsa dediğim gibi yine yetişkin hayatlarında onlar için birer kaynak olacaklar. Hem de köklerini, nereden geldiklerini çok iyi bilmiş olacaklar. Onlar da onu zenginleştirecektir. Tatiller bunlar için büyük bir fırsattır. Büyük şehirlerde yaşadığımız için yıl içerisinde çok fazla görüşme imkanları bulamıyoruz. Bunları tatilde görüşürsek bu açığımızı da burada kapatmış oluruz. Bir ikinci konuda eğitim hayatında takıldığımız bazı derslerde yerler vardır. Anladığımız veya biraz daha anlarsak bu benim ikinci dönemde ders anlamımı daha iyi etki edecektir. O yüzden açık noktalarımız varsa bunları yine tatilde üzerinden geçersek, yine tekrarlarımızı yaparsak, öğretmenlerimin verdiği ödevleri, okuma kitaplarını okursak tatillerde bunu açığımızı da kapatmış oluruz. Bir diğer konumuzda değinmek istediğim noktada kültürel ziyaretler yapmanızdır. Bunlar camiler olabilir, müzeler olabilir, kütüphaneler olabilir. Bunlar gezildiğinde de hem bağımızı kuvvetlendirmiş oluruz hem de çocuklarımız için yine birer kaynaktır. Çünkü kültürel gezilerde çocuklarımızı zihinsel açıdan Zenginleştirirler. Hem de anne babayla gittikleri yerlerde dediğim gibi bağlarını kuvvetlendirmiş olurlar. Bir kütüphaneye gittiğimiz zaman kitapların içeriğine bakmaları, orada sessiz durmalarını bilmeleri, cami ziyaretlerinde yine adab ve edebi öğrenmeleri, müze ziyaretlerinde de öyle. Hem bir yandan adab ve edebi öğretiriz, hem de bağımızı kuvvetlendirmiş olup kaliteli de zaman geçirmiş oluruz. Bir diğer konu kitap okumaları. Kitap okusunlar, kitap sayfasına kendileri baksınlar, ön sözünü okusunlar, yazar hakkında bilgi edinsinler veya yazarın yerine kendilerini koysunlar. Ben burada yazarın yerinde şu kahramanı kullanırdım, onun düşüncesine bunu diyebilirdim, duygu olarak bu duyguyu verebilirdim gibi hem düşüncelerini zenginleştirir hem de yazarın ne kullandığını bir farklı versiyonda çocuğunuz kullanmış olur ve ileride de bu zaten eğitim hayatına da katkı sağlamış olur. Kaliteli vakitin geçirmesinin bir başka noktası da arkadaşlarıyla birlikte zamanlar geçirmesidir. Bunlar akran grubu olabilir veya bir akran grubunun bir büyüğü de olmuş olabilir. Sosyalleşme açısından akran grubuyla vakit geçirmeleri de çok kıymetlidir. Sosyalleşme hayatımızın vazgeçilmez bir noktası olduğu için yine hem akraba ziyaretlerini hem arkadaş ziyaretlerini de tatilimiz noktasında da elimizden kaçırmayalım. Zaten biz rehberlik birimi olarak sizlere tatilde yapacağınız etkinliklerle dolu bir bülten hazırladım. O da size katkı sağlayacaktır. Hepinize şimdiden hem verimli, ailenizle ve çocuklarınızla birlikte geçirebileceğiniz eğlenceli, bilgili, keyifli ve sağlıklı bir tatil diliyorum. Hepinize hoşça kalın.